Küçük. Gel.
Kenan abi, onu tutabilir misin buraya alsın? Arkandaki. Çok fena benim nasıl?
Kızım, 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 kızım. Kızım, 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 kızım. İsteme, hayır. Gel. Güzel kızım. Dur kızım, dur, dur kızım. Dur kızım, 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 kızım. Dur. Oğlum, oğlum, bozdum, bozdum. Bozdum, bozdum. Dur, dur oğlum, dur. Dur oğlum, dur, dur. Dur oğlum, dur. Küçük. Oo, dişli, bak dişli, dişli, dişli.
Dişlenmiş.
Dişliyor, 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 dişliyor. Dişliyor. Gel. Seni yaramaz.
Bakım evimize ait bir hayvan toplama ekibimiz var. Bu ekibimiz 7/24 dışarıda, sahada çalışma halinde. Duyarlı vatandaşlarımızın ihbarları üzerine ekibimiz ihbarın olduğu yere gidiyor. Yaralı ya da bakıma muhtaç olan hayvanı alıp bakım evimize getiriyor. Yaralıysa zaten tüm muayeneleri yapıldıktan sonra tedavi süreci başlıyor. Bakıma muhtaçsa zaten hani yaşamını burada devam ettiriyor. Onun dışında gelen her hayvana bakıyoruz. Bak, kısırlaştırma olgunluğuna erişmişse kısırlaştırma operasyonu yapılıp tüm aşıları, tedavileri ve aşıları, tedavileri yapıldıktan sonra bakım evinde sahiplendirilene kadar misafir ediyoruz. Evet, 2017 Şubat ayından itibaren açıldı ve 2024 Ekim'e kadar olan verilerimiz, toplam kısırlaştırma sayımız, köpek kısırlaştırma sayımız 6197, toplam kedi ve köpek sahiplendirme sayımız 2355, toplam kedi ve köpek tedavi sayımız da 9473 adet. Ayrıca bakım evimiz salı, çarşamba, perşembe günü 1 ile 3 arası halka açıktır. Gelip vatandaşlarımız ziyaret edebilir. Aynı şekilde ziyaretleri esnasında istedikleri kedi ya da köpeği sahiplendirme yapıyoruz tüm aşılarıyla birlikte.